Arkadaşlar merhaba. Bugün 30 Nisan Cuma. Yasakların 17 günlük kapanmanın ilk günü bugün. Dün de biz bahçemize geldik. Gelirken 20 adet et civcivi aldım. Ben daha küçük alacaktım ama bulamadım baktığım yerde. Söylediğine göre 25 günlük dedi. Bunlar 20 adet aldım. Küçük olsa daha fazla alacaktım ama 20 adet aldım. Bunlara da tam yer hazır değildi. Dün gece kolinin içerisinde kaldılar. Bugün yerlerini hazırlıyorum. Kolinin içerisinde de böyle çok sıkışık, artı sular da aktı, ıslak yerde kalmasınlar diye. Biraz dışarıya çıkartacağım yeşilliğin içerisine. Gerçi hava rüzgarlı ama bu ıslak yerden daha iyidir diye düşünüyorum. Götürmeden önce bir tartmak istiyorum. Acaba ağırlıkları ortalama ne kadar? Şöyle 3-4 tanesini bir tartayım diyorum. Evet, ilkini tartmak için dur yakalayalım birini. Bu daha küçük görünüyor. Oo. Evet, 426 gram. 426 gram. Evet, ikincisini koyduk tartıya. Bu da 564 gram. Evet, üçüncüsü 596 gram. Eyvah, terazimize pisledi. Evet arkadaşlar, dördüncüsünü de koydum. O da 560 gram civarında geldi. Şimdi bunları dışarıya çıkartayım. Dediğim gibi rüzgarlı ama kolin içerisinde ıslaktan şeydir, daha iyidir. Orada da bir koli koyayım. En azından açık havada dursunlar. Daha havadar olsun. Ayaklarının altı kuru olsun. Tekrar görüşmek üzere.